Gürkan buna göre indirim sonrası kitapların tanesini on beş T L'ye almış olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi normalde fiyatı ne kadarmış? yirmi beş. Ne kadar öder? yirmi beş çarpı ondan iki yüz elli lira öderdi normalde. Fakat bu ne kadar ödemesini istiyor? on beş çarpı ondan yüz elli lira indirim uygulamasını istiyor. elli lira indirim uygulanırsa iki yüz olur. Şimdi yüzde yirmi indirim. yüz, e, iki yüz ellinin yüzde yirmisi yirmi bölü yüzde çarparız. elli yapar. Bu da iki yüz lira ödemiş oldu. dört kitap alana bir kitap bedava diyor. O zaman ne kadar para ödemiş olur arkadaşlar bu baktığımız zaman? E, dört tanesine bir para ödeyecek. dört çarpı yirmi beşten yüz yapar. yüzü ben beşe bölersem tanesi yirmi liraya gelmiş oldu. Bu da gitti. Bir kitap alana ikinci kitap e, beşte biri fiyatına diyor. Şimdi arkadaşlar bir kitap aldı. yirmi beş ödedi. Diğeri beşte bir fiyat öderse beş lira öder. Bir kitap aldı yirmi beş, diğerini beşte bir ödedi. Bir kitap aldı yirmi beş lira ödedi. Buna otuz, buna otuz, buna da ne kadar ödedi? yirmi beş lira ödemiş oldu. O zaman arkadaşlar bunları topladığımız zaman ne kadar fiyat ödediğini buluruz. Bu şekilde gidecekse otuzdan kaç tane var? beş tane. O zaman ne yapar? yüz elli lira yapar mı? Yapar. O zaman sadece istenilene bu uymuş oldu. Yani dört tane seçenekten bir tanesi bir bölü dört yüzde yirmi beştir. Cevap Bursa'dır. Selim ile Aylin sarı renkli iki boş koltuğa yan yana oturacaktır. Ee, Selim ve Aylin'in yapacakları koltuk seçimi kaç farklı olası durumu vardır diyor. Şimdi buradan dört tane oturabilirler. Şu şekilde oturabilir. Selim, Aylin, Aylin, Selim. Buradan kaç seçenek var? iki seçenek var. Yan tarafa kaydığı zaman iki oradan, bir yana daha kayarsa iki seçenek. O zaman toplam altı seçeneği var. Buraya oturduğu zaman Selim, Aylin, Aylin, e, Selim. İki seçenek burada var. Aynısı buradan vardır. İki seçenek buradan. Buraya baktığımız zaman burası için iki, burası için iki, dört seçeneği vardır. Burası için de o zaman dört, burası için de iki seçenek var. O zaman artı altı deriz. on, e, toplarsak buradan da on, toplam yirmi seçenek vardır. Cevap Adana'dır. İçinde muzlu veya e, limonlu dokuz şekerin bulunduğu birinci torbadan rastgele seçilen bir şekerin muzlu olma olasılığı azdır diyor. Daha azdır. O zaman dört tane muzlu olsun, beş tane de çilekli olmuş olsun. Pardon, limonlu olmuş olsun. Limonlu diye yazalım.
İçinde çilekli veya muzlu, e, on bir şekerin bulunduğu ikinci torbadan rastgele seçilen bir şekerin çilekli olma olasılığı daha fazla. Çilekli daha fazlaysa kaç tane çilekli olsun? altı çilekli, beş tane de muzlu olmuş olsun. Birinci ve ikinci torbadan şekerler bir kutuya atılıp karıştırıldığında kutudan rastgele çekilen bir şekerin muzlu olma olasılığı en fazla kaçtır? Buradan dört, buradan da kaç tane var? beş. Toplam dokuz mu? Evet. Ee, toplam sayımız yirmi miydi? Evet. Ben bunun paydayı beş ile genişletirsem kırk beş bölü yüz olur. Yüzde kaçtır? kırk beştir. Cevap Bursa. Buna göre Defne bastığı tuşlar ne yazmak istediği dört basamaklı sayı kaç farklı durumu vardır? Şimdi dört rakamının yazılı olduğu tuşa bastığında bir veriyormuş. O zaman dörde bastığında bir veriyorsa başlangıçtaki dört olabilir. E, altıya bastığında ise üç veriyormuş. Diğerleri aynen çalışıyor. Bir de diyor ki asal rakamların yazılı olduğu tuşlara basıldığında ekranda bir eksiği varmış. O zaman iki geldiğine göre burası üçtür. iki eksiğini aldı. Burası dokuz. Şimdi üç e, ekranda olması için neye basması lazım? Peki altıya basması gerekir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek ise bu biri ikiye bastığı zaman bir eksi, asal sayı olduğu için bir eksiğini alır. E, bu iki arkadaşlar e, üçtür. üç olabilir. Sonrasında dokuz ve altıyı elde edebiliriz. Başka ne olabilir diye bakacak olursak burası aynı şekilde iki olur. Burası e, kaç olarak yazılabilir? iki yazamayız arkadaşlar. Bir sayısı olabilir. Çünkü birde bir problem yok. Burası kesinlikle üç olacak. Çünkü asal sayının bir eksiği. Burası dokuz. E, üçe bastığı zaman bir eksiğini verdiği için üçe basamaz ve burada altı. Kaç tane durumumuz vardır? üç tane. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Oluşturacağınız kullanıcı adının Türkçe olma olasılığı, Türkçe olmama olasılığının e, ne diyor arkadaşlar? beş bölü üç katıdır. Olma, olmama. beş bölü üç katıysa olmamaya ben üç K desem arkadaşlar, olma olasılığına beş K desem. Cemal oluştur butonuna tıkladıktan sonra programın Türkçe ve içinde sıfat bulunmayan bir e, kullanıcı oluşturma olasılığını soruyor. Diyor ki ayrıca Türkçe dilinde oluşturabileceği kullanıcı adlarının yüzde altmışında sıfat bulunuyor. Sıfat olacak. Kaçında sıfat var o zaman? üçün K'sında vardır. beşin yüzde altmışı, iki K'da sıfat yoktur. Bizden ne istiyor arkadaşlar bu peki? Oluştur butonuna tıkladıktan sonra Türkçe içinde sıfat bulunmayan, sıfat bulunmayan iki K'lık kısım var arkadaşlar. Ee, toplam kaç tane vardır peki? Bunları topladığımız zaman sekiz K kadar toplam olasılığımız var. İstenilen iki K idi. Oranlarsak bir bölü dört oranında olur. Cevap C.